Ben Karanlık Geçmiş, arada böyle hikayeler paylaşacağım. Bu hikaye birinci şahısların ağzından, anlatılanlardan alınmıştır. Yani halam ve babamın anlattıkları olaylardan. Videoyu beğenirseniz seviniriz. Hikaye başlıyor, iyi dinlemeler. Yıl 1994. O yıllar benim küçük halamın sevdiği biri vardı, onunla evlenecekti ama babamın amcasının karısı yani babamın F yengesi kendi oğlu ile evlenmesini istiyordu, yani kuzeni ile. Dedem bunu istemiyordu, karşı geliyordu. Bu F yengem evlenmeleri için bir büyü yaptırdı, yani bağlama büyüsü, oğlu ile evlensin diye. Günün birinde babaannem ile anlaşıp küçük halamı bir şey yapıp dedeme görünmeden köyden kaçırıp evlendirdi. Öyle evlendiler tabi, böyle bitmedi. F yengem yani babamın amcasının karısı, köydeki evler bizimdi ama olduğu arsalar amcamın üzerineydi. Bu F yengem köydeki herkese ve mahkemelere gidip evlerin yeni yapıldığını söyleyeceksin deyip dururdu ama kimse destek vermezdi, yanında durmazdı. Amacı evleri yıkıp yerleri almaktı ve elde edecekti malları. Vefat edene kadar uğraştı, köyde sevilmeyen kişi oldu. Ablam bile sinir oluyordu. Bir gün ablam sinirden inşallah ölürsün diye bir kelime kullandı. Aradan geçen kısa bir süreden sonra 2006 yılının Ramazan ayında kalp krizinden vefat etti. Geçen yıllarda büyünün etkisinin bitmesinden mi bilinmez, halam ile eniştemin arası iyice bozuldu ve 16 yıl sonra eniştem aniden bayılma sonucu 57 yaşında vefat etti. Bir yıl sonra ise babamın amcası da vefat etti. Babaannem ise hepsinden önce vefat etti. Şu an köy yazın bile boş duruyor, birkaç hane hariç. Tek hayatta kalan küçük halam ile çocukları.